Arctos banka modülü, banka kartları sekmemizden devam ediyoruz. Burada çalıştığımız bankalar arasında gerek filtre vererek, gerek de hepsini görüntüleyerek seçim yapabileceğimiz alanımız var. Bunlar çalıştığımız bankalar. Direkt olarak istersek burada düzenle diyebiliriz. Hesap bilgisi, I B A N bilgisi değişmiş olabilir. Bankayla çalışma şeklimiz ya da limitimiz değişmiş olabilir. Bu alanlardan revizesini yapabiliriz. Bunun dışında banka kartı düzenle komutuyla aynı işlemi buradan da gerçekleştirebiliriz. Yine revize işlemimizi yapabiliriz. Banka kartı sileceksek eğer banka kartı sil dediğimizde olan silinmeyecektir. Olmayan bankalarımızı buradan temizleyebiliriz. Bunun dışında banka seçimimizi yapmış olalım. Buradan banka hareketlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Banka hareketlerimizde mesela bir nakit çıkışımız olmuş. İlgili nakit çıkış borcumuzun içine girebilir. Buradan vade tarihini düzenleyebilir ya da tutarı düzenleyebiliriz. Hemen hemen her alanda olduğu gibi burada özel kod alanlarımız var. Bunlar çeşitli sektörlere göre kişilerin işlemlerini, işlerini kolaylaştırmak üzere text alanı mantığında oluşturup seçim yapabileceğimiz alanlarımızdır. Yine aynı şekilde müşteri temsilcisi girebiliriz. Herhangi bir detay açıklamamız varsa onu görebiliriz, yazdırabiliriz. Bunun dışında herhangi bir ilişkili evrak var ise eğer, hatta bir tanesini ilişkilendirelim. Bir alış faturasıyla ilişkilendirelim. Alış faturası listem, eski belge listem geldi. Ben şu anda bu nakit girişimi, gerçi ters işlem oldu, alış faturası ile ilişkilendirmiş olduk ama bu işlemle ilişkilendirmiş oldum. Bu şekilde düzenleme gerçekleştirebiliriz.